Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak Diyarbakır Silvan'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şu anda yanımızda firma sahibimiz Ferhat Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de tekrardan hoş geldiniz İş yerimize.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız Ferhat Bey?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Ferhat, soy ismim Ekici. yirmi üç yaşındayım. Ee, aslen Diyarbakırlıyım.
Bu şekilde.
Bu şekilde, evet.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı?
Firmamız, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Yeniyiz bu sektörde. dört ay oldu bu firmayı açalı.
Hı hı.
Ee, bizim açış sebebimiz de Silvan ilçemizde bu tarz bir iş yerinin olmadığı, bu ile bir açık açık gördük.
Hı hı.
Bunu değerlendirmek istedik. E, bu şekilde yani.
Evet. Çok güzel. Yani baktığımızda Silvan'da bu alanda bir eksiklik hissettik, değil mi?
Evet. Evet, evet tabii ki.
Çok güzel.
Peki burada tam olarak neler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Yani şu an e, genellikle bahçe üzeri gidiyoruz. Yani çapa makinesidir, testeresidir, tırpanıdır vesaire. Yani bir bahçe için gerekli olan neredeyse bütün e, ekipmanları bulundura, bulundurmaktayız. Ya bu şekilde, evet.
Evet. Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde kalite oldukça önemli.
E, biz biz genellikle yerli üretim tercih ediyoruz.
Evet.
Yani bizim ürünlerimizin e, yani garantisiz ürün bulundurmuyoruz.
Hı hı.
Bütün ürünlerimizin servisleri Türkiye'de mevcut. Yani gerekirse Batman, yakın illerde, Diyarbakır olsun, kendi ilimizde.
Evet.
Hepsinin e, teknik servisleri mevcut. Yedek parça sorunlarımız yok.
Hı hı.
Bu şekilde firmalarla çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
İşimizi yaparken e, en dikkat etmemiz gerek, yani dikkat ettiğimiz müşterimiz. Müşterimize e, cevap vermeye çalışıyoruz. Mesela müşterinin, tabii ki müşteri talebini hemen karşılamaya çalışıyoruz erken zamanda.
Müşteri memnuniyeti değil mi? Evet.
Yani her getirdiğimiz ürünlerde de bütün müşterilerimize hitap etmek istiyoruz. Bu şekilde.
Evet. Harika. Yani müşteri memnuniyeti sizin olmazsa olmazınız.
Tabii ki.
Çok güzel. Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyetteyiz?
Bizim e, sabah sekiz buçuk, akşam altıya doğru iş, e, iş yerimiz açık. Hafta, haftanın yedi günü açığız. Pazar günü dahil olmak üzere açığız.
Çok güzel. Harika.
Peki baktığımızda Türkiye genelinde rakipleriniz mevcut. Çok değerli izleyenlerimiz bilir ki bizlerin en önem verdiği soru aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran özellikleriniz nelerdir?
Tabii ki. Bizim diğer firmalardan ayıran özelliğimiz öncelik olarak fiyatlarımız ve e, yerli üretime önem verdiğim, vermemiz.
Hı hı.
Yani genellikle yerli üretim ürünleri tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
Yani en önemli şeylerden de bu, bu diyorum. Yerli üretim ve fiyatlarımız.
Evet, çok güzel. Ve kalite değil mi?
Tabii ki.
Kalite zaten olmazsa olmaz.
Kalitede, kalitede olmazsa olmaz elbette.
Harika, çok güzel. Peki gelecekteki hedefler nelerdir?
Gelecekteki hedefler e, biraz daha büyütüp farklı farklı adımlar atmak, daha daha çok ticarete girebilmek. Yani şu an tarım, evet, bahçe bahçe üzerinden yürüyoruz ama ilerleyen zamanlarda makina, traktördür, daha büyük işlere girmeyi düşünüyorum.
Evet. Şu an talepler nasıl peki?
Şu an talepler e, kendi ilçemizde tek olduğumuz için biraz taleplerimiz yani var. Talep görüyoruz şu an bu işe.
Hı hı.
Bir de e, ihtiyaçtır. Yani bizim e, tarım işi olmazsa olmaz.
Evet. Hı hı.
Silvan, Silvan'a bağlı da birçok köylerimiz var. Bu köylere bağlı olarak da yani ister istemez talep görüyoruz nüfustan dolayı.
Evet. Evet. Çok güzel. Peki sadece Silvan'da mı faaliyetteyiz?
Şu an Silvan, Bismil, Lice bu tarz e, ilçelerimize de gidip gelmekteyiz. Yani bu, bu tarz yerlerden de sipariş alıyoruz. Ürün teslimatı yapıyoruz.
Çok güzel. Harika. Peki özetle baktığımızda artık yavaştan toparlayacak olursak, müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etsin?
Evet. Bizim e, güvenilirlik ön planda.
Hı hı.
Bir de kalitemiz.
Evet.
Yani e, bizde her şey açıktır.
Evet.
Zaten e, bay, tabii tabii şeffaflık.
Şeffaflık yani.
Bayi olduğumuz için e, bizim müşteriye şey yap, yanlış yapma şansımız yok.
Evet.
Aynen bu şekilde yani.
Ve genciz, yeniliğe açığız değil mi?
Tabii ki.
Çok güzel. Peki herhangi bir problemle karşılaşıldı varsayalım. Afaki konuşuyoruz. Sonuna kadar yardımcı mıyız?
Tabii ki biz e, sattığımız tüm ürünlerin arkasındayız. Yani e, ürün her ne olursa olsun garantisi, garanti, zaten garantisiz ürün satmamaktayız.
Evet.
Ve biz biz ve firmalarımız da bütün ürünlerimizin arkasındayız. Sorun yok.
Harika. Çok güzel.
Tabii ki.
Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Yani e, gelip bir çayımızı içmelerini isteriz. Burada Silvan halkımız ve Diyarbakır halkımız olarak bekleriz buraya.
Buyursunlar, gelsinler, bir çay kahve içsinler değil mi?
Tabii ki gelip görsünler, ürünlerimizi görsünler, bizleri görsünler, tanısınlar.
Aynen öyle. Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Instagram sayfamız var, EKİCİ Tarım Aletleri diye.
Evet.
Takip edebilirler.
Evet, zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcut değil mi?
Evet. Tabii tabii ön planda Instagram sayfası şu an kurmuşuz. Onunla ilgili e, reklam amaçlı Instagram sayfasını kurmuşuz.
Harika. Oralardan ulaşabilirler.
Aynen öyle. Tabii tabii ulaşabilirler.
Çok güzel. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Sağ olun.